Herkese merhaba. Python dersleri serimizin altıncı videosunda true, false ve if, else kalıplarını inceleyeceğiz. Öncelikle Python'da doğru ve yanlışları true ve false şeklinde gösteriyoruz. İlk harfleri büyük olacak şekilde yazmamız gerekiyor. Küçük yazdığımız zaman Python bunları tanımayacaktır. Ve bunları e, true ve false'ları bir değişkene atayabiliyoruz. Burada A ve B değişkenlerini true ve false'ları atadım. Ve ekrana yazdırdığım zaman true ve false çıktısını alıyorum. Şimdi if ve else'lere geçelim. If, elif ve else içine yazdığımız condition'ların doğru olup olmadığına bakıyor. Eğer doğruysa içinde yazdığımız komutu uyguluyor. Yanlışsa onu pas geçiyor, es geçiyor. Buradayken biz bir sayı değişkeni oluşturduk. Sayı değişkenimiz on üç ve burada if yazdık. If'ten sonra condition'ımız geliyor. Condition'ımız sayı büyüktür beşten. Sonra iki nokta yazdık. Eğer sayı beşten büyükse iki noktanın altında yazdığımız komut çalışacak. Eğer yanlışsa bir sonraki condition'a geçecek. Eğer bu da yanlışsa sonuncu condition'a geçecek. Yani else'e geçecek. If Türkçe eğer demek. Elif else if'in kısaltılmışı. Biraz önce dediğim gibi bu ilk if'imiz doğru değilse diğer if'e geçiyor. Eğer biz belli bir condition'ı, yani büyüklüğünü, küçüklüğünü, eşitliğini kontrol edersek ve aynı işlemi tekrar yapmak istiyorsak elif kullanıyoruz. İlk if'ten sonra yeni bir if kullanmıyoruz. Başka bir condition inceleyeceksek o zaman yeni bir if ve else kod bloğu yazmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi on üç beşten büyük. O yüzden ilk if'imiz çalışacak. Sayı beşten büyüktür yazısı karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Sayı beşten büyüktür yazısı karşımıza çıktı. Şimdi biz bu sayımızı beş yapalım. beş yaptığımız zaman ikinci olan e, if kod bloğumuz çalışacak. Çünkü sayı beşten büyük değil, eşit. Sayı beşe eşittir çıktısını aldık.
Sayı eşittir sıfır yaptığımız zaman if ve elif condition'larımız sağlanmadı. O yüzden geriye sadece else kaldığı için sayı beşten küçüktür yazısı çıktısını aldık.
yirmi beşinci satırda başlayan küçük algoritmamızda ise e, en başta vize ve final adında iki değişken oluşturup onlara iki tane integer elli ve yetmiş beş yanına atadık. Burada bir öğrencinin vize notu elli, final notunun ise yetmiş beş olduğunu düşünebiliriz. yirmi beşinci satırda başlayan ilk if statement'ında bize vize ve final notunun, yani vize ve final variable'larının toplamının yüzden büyük ve and, and aynı zamanda ikisi birden olmalı and kullandığımızda ve final notu da elliden büyük veya elliye eşitse bu öğrencinin dersten geçtiğini söylüyor. Lakin elif diyoruz. Vize ve final notları yüzden büyük ve aynı zamanda final notu elliden küçük, elliden düşükse bu öğrencinin bu dersten şartlı geçtiğini göstermek. Else dediğimizde bunun dışında kalan her durum. Yani vize ve final notu yüzden küçükse demek oluyor burada. E, totalde veya farklı bir durum yok gibi gözüküyor şu an, yüksek yok. Bu öğrencinin bu dersten kaldığını gösteriyor. Şimdi bizim verdiğimiz, atadığımız vize ve final variable'ları elli ve yetmiş beş olduğu için yüz yirmi beş. Finalde elliden büyük ve eşit olduğu için, yani elliye eşit olduğu için ilk if statement çalışacak ve bu öğrencinin dersten geçtiğini bastıracak. Print yirmi dokuzuncu satırda gördüğünüz if statement'a bağlı olan, ilk if bağlı olan print dersten geçtiniz komutu. Lakin biz buradaki vize ve final notlarımızla biraz oynayıp vize notumuzu elli iki, final notumuzu ise kırk dokuz yaparsak ee, gördüğünüz üzere vize ve final notlarımızın toplamı yine yüzün üstünde olmasına karşın final notumuz totalde ellinin aşağısında olacak. Yani otuzuncu satırdaki durum condition çıkacak. otuzuncu satıra bağlı olan print şartlı geçindi e, stringini ekrana bastıracak Python. Şartlı geçtiniz. Diyelim ki vizeden de elli iki alamadık. Vizeden de elli almışız. Yani total notumuz doksan dokuz yapıyor. İki şartı birden sağlamadık. Bu yüzden kaldık. Hatta vize notumuzu yirmi beş, e, final notumuzu ise daha ellinin üstünde elli beş yaparsak yine her halükarda total notumuz e, yüzü geçmediği için yine else takılacak, else geleceğiz, else geleceğiz. Çünkü ilk iki yirmi sekizinci ve yirmi dokuz, yirmi sekizinci ve otuzuncu satırda belirtilen condition sağlanmadığı için else, yani kalan her durum için bastırılan kaldınız komutu.